Merhaba arkadaşlar. Bugün ilkokula yazılacağım için çok heyecanlıyım. İlkokulda Yağmur öğretmenimle karşılaşacağım. Bakalım mektubu gördüğü için sevinecek mi? Ona bir mektup yazdım. Ve 3 kitabı da zorluk çekmeden bitirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bitirdiğim kitapları göstereyim. Şu an kutusundan çıkartıyoruz kitaplarımızı. Bu öğretmenime yazdığım bir mektup. Bunu çantasına koyalım. İlk baş bunu bitirdim. Bakın içerisinde bunlar var. Yağmur öğretmenime gösterelim baba. Videoyu ona at. Bakın neler yapmışız burada biz. Burada stickerları yapıştırdım. Ama hepsini değil, yarısını. Şimdi kitabımızı çantasına yerleştirelim. Pek de bastırmayalım, yırtılabilir. Bakalım bunu yapmamışız. Evet. Sıra bunda. Bakın bunun içerisinde şunlar var. Bunları yapmışız. Boyamışım bunu tükenmez kalemle ben. Sonra şunları eşleştirmişim. Şuna sticker yapıştırmışım. Burada da B harfi var. Bakın. Buraya da ismimi yazmak istedim. Bunu bulamadım. Bir arkadaşımın da aynısından vardı. O da aynı okula gidecek benimle. Galiba. İşte ona karışmasın diye ben sadece ben yazdım kendi ismimi. O yazamadı. Yazmak istememiş. Bakın aynı şey şeyde de olabilir. Durun arkadaşlar, sayfayı bulamadım. Bakın. Sonra şunları yapmışım. Korona var diye maalesef evden ödev çalışıyor herkes. Bir tane Melis ablam var. Melis diye bir arkadaşım var. Ablam sayılıyor aslında.
İşte o canlı ders yapıyor. Benden büyük. O 9 yaşına girmeye az kaldı. Çantamız kapanmadı. Şöyle kapatayım ben. Kapandı çantamız. İşte şurada kapatalım. Arkadaşlar, şimdi yarın çantamızı göndereceğiz. Annem unutmasın diye hemen şunu kapının oraya koyayım, tamam? Görüşürüz.